Şimdi ben burada konuşuyorum. Şuradan birisi geçerken dinledi. Ya hoşuna gitti ya nefretini mucib oldu. Kim bu konuşuyor dedi. Beni de buraya konuşmaya çıkaran bana dedi ki hiçbir tarafa bakmayacaksın. Hep böyle duracaksın. Kapının önüne de iki tane nöbetçi dikti. Merak eden insan geldi oradan merdivenin başında duruyor. Nereye dedi nöbetçi. Bu konuşan insanı göreceğim. İşitiyorsun ya, ne yapacaksın göreceğim. E, göreceğim. Yasak. Bu münakaşa esnasında bu aynaya oradaki adam benim tavrımı, halimi, rengimi, ruhumu gördü. Şu aynada gördüğün kimse mi konuşuyor? Evet, o kimse konuşuyor. Beni mi gördü orada? Bir de makineyi çıkardı, tık dedi, fotoğrafı da aldı. Benim fotoğrafımı mı aldı? Yok. Ama hariçte kime gösterse o fotoğrafı o filandır der. Siz olmasanız diyebilir mi? Değil ama. Oraya çıkan nedir? Oraya. Mesela sen aynanın önüne gidersin, böyle durursun, bağını mağını filan, boynunu filan, kaşını şöyle filan bakarsın. Sen oraya gittiğin vakitte oraya çıkan nedir o? Senin kendin mi? Efendim zillim, hayalim, aksim, ne söylersen söyle, güzel. O zilliniz, hayaliniz, aksiniz sizin aynınız mıdır? Aynım. Ayın taaddüd eder mi? Bir burada bir orada olur mu? Olmaz. O halde gayrınız mıdır? Gayrım. Çekilince orada yok. Gayrınız olunca orada olması lazım gelir. Bir şey anlatamıyorum galiba. Çekildim orada yok o. Gayrımsa çekilince de durması lazım. Aynımsa taaddüt etmemesi lazım. Sonra ben oraya çıktım yahut siz oraya çıktığınız vakitte satı ayna nerede kayboldu? Aynanın bir satı var ya, siz oraya çıkınca satı ayna yok orada. Nerede satı ayna?
Bilmem bir şeyler anlatabiliyor muyum? Şimdi buraları uzun bahislere girer. Bize burası lazım değil. Bize lazım olan ne? Şimdi o gelen adama kanaat hasıl oldu. Makineyle de fotoğrafı da aldı. Eh, öğrendim dedi benim şimdi. Biri geldi, bir taş dedi vurdu. Hepsi oradan eksildi. Ayna olduğu gibi gitti. Benden bir şey eksildi mi? Bu aynaları sırayla böyle koysak, akışları değiştirsek ben bir, iki, üç, beş, on, yüz tane olur muyum? Daha çok da olurum ya. Ben birim ya. Ve böyle yüz tane de böyle fotoğrafı alır mısın? Bin tane de alır mısın? Alırsın değil mi? E ben burada bir taneyim. Onun için o da der ki gel ben perdeleri şimdi kaldırdım, gel cemalimi seyreyle. Bu, bu devirde keşfi didar-ı cemal vardır. Bu kadar çirkinliğiyle beraber bu çirkinliğin altında gizlenmiş o kadar büyük güzellik vardır ki kaldırıp görebilene. Onun için alemde çirkin görme. Neyse, bu da yine uzun bir bahse girer. Zevkim var bugün. Yoruldunuzsa kesin. Sıcak. Neyse. Orada benden bir şey eksildi mi? Şimdi yok, eksilmedi. Bende arttı. Ne arttı bende? Beni buraya çıkaran vaktiyle yalnız böyle bakıp konuşacaksın demişti. Şimdi ayna kırıldı diyor. Böyle bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak, her tarafa bak. Cihetli bak, cihetsiz bak. Şeş cihetten, altı cihetten gör, altı cihetin haricinden gör. Anlatabiliyor muyum? Ha. İnsan böyle bir muammadır. Böyle bir muamma.